Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF oynayacağız. O zaman hadi geçelim. Ben oyunu bitirmiştim. İkinci geceye gelmiştim. Çok oynamamıştım. Hadi oyunumuza geçelim. Sesim iyi gelmiyor olabilir. Ben flashlight hilesini açık unutmuş olabilirim. Hile dediğim aslında şey, ben ee, bir kere ayarlardan flashlight ayarı vardı. Yani gitmiyordu. Flashlight bitmiyordu. Onun ayarı vardı. Onu ellemiştim. Yani flashlight gitmiyorsa benim suçum, yani özür dilerim. Mangle burada. Balon boy burada da gözükmüyor hiç. Ha, sen oradan geleceksin, gireceğin bizim yanımıza geleceksin değil mi? Aynen. Balon boy burada niye gözükmüyor? Lan. Lan. Ah, beyler öldük. Foxy gelmişti. Ya Foxy gitmiş, tamam. Şu an kameralarda kimse yok. Yani bana yaklaşan. Şu odada şey var. Aha. E yok bu. Kameralar da geldi gösteriyor. Havalandırma da yani. Aha. Ya. Aa, git. Git. Geber. Git.
Git git git. Git artık. Tamam gitti. Bu... Hayır ya. Üf. Bakmadım çıkıyor. Neden bakmadım? Ben kaç günden beri F NAF oynamadığım için bayağı bir kötüleşmişim. Ben en son sıra sıra bunları deniyordum. Mini game'ler çıkıyordu. En son Foxy'de kaldık herhalde. Foxy'de mi kaldık? Evet, Foxy'de kaldık. Hemen Foxy'ye gelelim. Bak bu çok hızlı bitiyor. Çünkü hikayede bildiğiniz gibi bunlara ruh aktarıyor yani. Öldür beni. Öldür. Hiçbir şey istemeyeceğim, öldür. Öldür. Hadi. Tamam, öldürdü. İnşallah bundan mini game çıkar. Hepsinde çıktı. Bunda da çıkması lazım. Aa, çıkmadı. Mini game çıkmadı bunda. Neden çıkmadı? Çıkmamış. Balon boya bakalım. Belki onda küçük balon boy mini game'leri oluyor. Belki onda çıkar. Ana doğru ya lan. <laughs> Ya ben gerizekalıyım ya. Balon boy. <laughs> Balon boy jumpscare mi atıyor ya? Puppet öldür. Balon boy jumpscare mi atıyordu? Ben harbi malım ya. Malım ben. Vallahi malım. Ben malım harbi bak. Puppet da öldür. Ha çıktı. Ananı satayım git. Puppet öldür. Ya git balon var git. Git git. Al pil falan istemiyorum al. Al al hadi al. Ya Foxy ne ara geldi? Aga Puppet'ı öldürmesi gerekiyordu ya. Hiç istediğim gibi gitmiyor. Golden Freddy'yi fullleyelim.
Kulaklarınız sağır olabilir çünkü öküz gibi anırıyor. Aha. Anırdı. Aa, bunda da yok ya. Abi şunların hepsini fullleyelim. Bak bunu beş yapacağım. Şöyle ellemeyeceğim bunu. Seni de beş yapacağım. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Bu çok hızlı bitecek. Abi şu çok komik durmuyor mu ya? Şuna bak. Ananı satayım. Ya git git anne. Git. Git. Beyler öleceğiz, haberiniz olsun. Öldük mü? Ölmedik. Ölmedik. Hadi. Hayır ya. Erken çıkardık. Aha. Ne oluyor? Oo. Bak sese bak. Bak. <laughs> Hmm. Yerde kanlar var. Bizi burada öldürdü değil mi şerefsiz Purple Guy? Aa, Golden Freddy. Selamünaleyküm. Aa. Bir şey oldu. Şu çocuğa değmeyeceğim çünkü bir kere değmiştim. Nane yemiştim. Değmeyeceğim o ölü çocuk ruhuna. Çünkü Golden Freddy'den o zaman şah damarı yiyoruz. Ne oluyor bunda? Onun içinden Golden Freddy çıkmıyor mu? Çocuk ruhuna mı değeceğiz? Ben ona değmem.
Dedim. İlla dedim. Demem gerekiyordu. Peki ya. Bir tek toyları açarsam. Bak bunu açmışım. Bu balon boyu açmam ben. Öldük. Öldük. Beyler bu kadardı. Zaten şarjı da azaldı telefonun. Hadi bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü kanalı büyütmeye çalışıyorum. Hadi bay bay.